Mucizeler Kursu Öğrenciler için Çalışma Kitabı. Çalışma kitabındaki egzersizlerin anlamlı olması için teorik bir temel gereklidir. Kursun metin kitabı bu temeli oluşturmak içindir. Yine de kursun hedefine ulaşmayı mümkün kılacak olan egzersizlerin uygulanmasıdır. Eğitilmemiş zihnin bir sonuca ulaşması mümkün değildir. Bu egzersizlerdeki amaç zihni dünyadaki her şeyi farklı bir gözle algılamak üzere eğitmektir. Egzersizler çok basittir. Uygulanmaları için birkaç dakika yeterlidir. Onları nerede ve ne zaman yaptığınız da önemli değildir. Ön hazırlık istemezler. Egzersizler 1'den 365'e kadar numaralandırılmışlardır. Eğitim süresi 365 gündür. Her güne ait egzersizlerin nasıl uygulanacakları belirtilmiştir. Günde bir dersten fazlasını yapmak için uğraşmaya gerek yoktur. Bu egzersizlerin amacı zihnin dünyadaki her şeyi farklı bir gözle algılamak üzere eğitilmesidir. Çalışma kitabı iki bölümden oluşmaktadır. Birinci bölüm şu andaki bakış açınızı, görüşünüzü iptal etmek, ikinci bölümde gerçek görüşün tekrar kazanılması üzerinedir. Her egzersizin bir gün içerisinde birkaç kez tekrarlanması önerilir. Özellikle bu tekrarların farklı yerlerde, farklı zamanlarda ve mümkünse gününüzün uzun bir zamanını harcadığınız olaylar üzerine uygulanması daha etkili olacaktır. Amaç dersleri genelleyecek şekilde zihni eğitmektir. Böylece anlayacaksınız ki derslerin her biri algıladığınız her durum için eşit derecede uygulanabilirler. Aksi söylenmedikçe dersler gözler açık bir şekilde yapılmalıdır. Çünkü amaç nasıl görüleceği öğrenmektir. Kurs süresince geçerli olan tek kural egzersizlerin mümkün olduğunca özellikli konular üzerine uygulanmasıdır. Her ders kendinizi içinde bulunduğunuz her duruma ve bu durum hakkındaki tüm düşüncelerinize uygulanabilir. Her günün egzersizleri tek bir merkezi düşünce tarafından toplanacak şekilde planlanmıştır. Her egzersiz içerdiği merkezi düşüncenin mümkün olan tüm özellikli alanlarına uygulanmalıdır. Günün düşüncesini karşılaştığınız herhangi bir duruma uygulanmayacağı yönünde karar vermediğinizden emin olun. Egzersizleri yaparken amacınız uygulamanızın kapsayıcılığını ve uygulama pratiğini gittikçe arttırmak olmalıdır. Bu fazladan çaba gerektirmez. Siz sadece egzersizlerin içerdiği merkezi düşünceleri uygularken istisnalar yaratmamaya özen gösterin. Bazı düşüncelere inanmakta zorlanabilirsiniz. Bazılarını ise endişe verici bulabilirsiniz. Önemli değil. Sizden istenen yalnızca bu düşünceleri gördüklerinize uygulamanız. Sizden onları eleştirmeniz veya onlara inanmanız istenmiyor. Sadece kullanmanız isteniyor. Kullanıldıkları zaman size anlamlı gelecekler ve doğruluklarını uyguladıktan sonra fark edeceksiniz. Sadece şunu hatırlayın. Bu düşüncelere inanmanız, onları kabul etmeniz ve hoş karşılamanız gerekmez. Hatta bazılarına aktif bir şekilde karşı çıkabilir, direnç gösterebilirsiniz.
Bunların hiçbiri önemli olmayacaktır. Bu onların etkisini azaltmaz. Düşüncelere tepkiniz ne olursa olsun onları kullanın. Bundan fazlası sizden beklenmemektedir.